Kastamonu'da günün öne çıkan başlıkları şimdi sizlerle. Kastamonu'nun Kuzyaka köyünde eski muhtarla yeni muhtar arasında su sayacı okuma konusunda çıkan tartışma sonucu yeni muhtar hayatını kaybetmişti. Cinayeti işleyen sanığın yargılamasına devam edildi. Mahkeme cinayeti işleyen sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırdı. Kastamonu Kalesi'ndeki Türk bayrağının yıpranmış hali sosyal medyada dikkat çekmiş ve vatandaşlar bayrağın değiştirilmesi çağrısında bulunmuştu. Kastamonu Kalesi'ndeki şiddetli rüzgar nedeniyle yıpranan Türk bayrağı hızlı bir şekilde yetkililer tarafından yenisiyle değiştirildi. Kastamonu Kalkındırma Derneği Başkanı Tugay Civelekoğlu ve yönetimi kullanım hakkı Kastamonu Belediyesi'nde bulunan Özel Uğurlu Hastanesi ruhsatının değerlendirilmesi için belediyeye dilekçe verdi. Ruhsatla birlikte belediyenin kapsamlı bir özel hastane kurma imkanına sahip olduğu vurgulanarak konunun bir an önce belediye meclisi gündemine alınması gerektiği belirtildi.